Evet arkadaşlar, gece bahislerimiz bunlar. İsteyenler tek tek değerlendirebilir. İsteyenler ise <clears throat> canlı bahisten aynı şekilde devam eder. İsteyenler ise üçlü olarak, ikili olarak tercih edebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu gece bahisleridir. İyicene bir bakın, görün. Şöyle bir göstereyim bir daha. Sizleri unutmadım. Unutmayacağız da tabii arkadaşlar. E, ne söz verdiysek aynı şekilde devam ediyoruz. Sizler de kanalımıza abone değilseniz abone olun. Bildirimleri açın. Şunu da göstereyim size. E, maalesef e, şerefsiz İsveç e, yattı yani. O kadar pozisyonlar vesaireler gol atamadı. Ama genel itibariyle taktiğin ne kadar başarılı olduğunu görmüş oluyorsunuz. Şu an görmüş olduğunuz gibi. Şimdilik hoşçakalın.